Rüyada cami görmek ne demektir? Cami görmek, mescit görmek, camiye gitmek, camiye girmek gibi kardeşlerim bu tabirlere bakacağız inşallah. Rüyada camiye girdiğimi görüyorum hocam diyor. Bir büyük bir cami veya mahallemizde bir cami, problem yok. Herhangi bir camiye girdiğimi görüyorum diyor. Bu din işlerini yapmaya, helal ile haram arasını ayıran hakime, insanın böyle ticaret maksadıyla pazara çıkmasına işarettir sevgili kardeşlerim. Böyle şehir camisinde görüyorum kendimi. Bir şehir merkezinde böyle bir camide görüyorum diyor sevgili kardeşlerim. Bu anne, baba, hoca, öğretmen gibi kendisine itaat lazım olan herkese işarettir. Hocam camiye gidiyorum ama böyle kendimi camiye girerken çok mazlum bir halde görüyorum. Böyle sessiz, sakince, boynu bükük camiye gittiğimi görüyorum diyor. Bu da adalete, Kur'an'a, efendim denize, temizlik yeri olan banyoya işarettir. Huşu yeri olan kabre işarettir. Yıkanmaya işarettir. Güzel kokular sürünmek, etrafa da böyle ah birisi seninle musafaha yaptığında maşallah ne güzel kokuyorsun ya demek veya değil mi? Çok önemli. Bazı insanlar var benim aklımda mesela kokusuyla kalmış. Bir tane hocam var mesela. Esansı öyle güzel ki hep aynı da esansı sürer. Ya onunla böyle bir kucaklaşıp şöyle bir sarılmaya bayılıyorum yani. Adam sarıldığın zaman çünkü mis gibi kokuyor adam yani. Bazı insanlar da mesela belki vardır çevrenizde. Terler ama teri de kokar. Bir de deodorant meodorant da sıkmaz. Bırak sarılmayı, yanında otursan burnunun direkleri sızlar yani. O yüzden de <laughs> cami görmek güzel kokmaya işaret hocam. Kıbleye yönelmeye işaret. Allah seni huzura çağırıyor demektir. Rüyanda cami gördüysen namaza bekleniyorsun demektir hocam. Ya. Caminin böyle tavanını görüyorum hocam. Rüyamda caminin kubbelerini izliyorum böyle. Allah Allah. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Kubbelere bakıyorum böyle diyor. O kardeşlerim devlet başkanının yakınları ve onunla ilişkisi olan kimseler onlara yakınlık göstermek veya onlardan bir fayda göreceğin anlamına gelir. Ya. Caminin lambalarını görüyorum hocam. Cami ışıkları görüyorum rüyamda. Cami ışıklarıyla uğraşıyorum falan. O da icap ettiği zaman verdiği maldır hocam kişinin.
Devletin adaletine ve kendisine itaat eden alimler anlamına da gelir kardeşlerim. Rüyamda çok değişik böyle farklı güzel cami kapıları görüyorum diyor. O da devlet başkanının korumaları anlamına gelir hocam. Caminin minaresini görmek, o da devlet başkanının kardeşlerim vekili veya habercisi anlamına gelir kardeşlerim. Aynı zamanda hani caminin tavanı, kubbeleri mesela hüküm vermede müracaat edilen kitaplara e, işaret eder. Kitaplarla böyle meşgul olmaya işaret eder sevgili kardeşlerim. Bazen de mesela minare görmek, e, Kur'an-ı Kerim okumaya, e, minber hatibe işaret, kapısı da cami kapısı caminin kapıcısına işaret eder kardeşlerim. Rüyada hocam diyor caminin yandığını gördüm. Aa, rüyada caminin yanması hocam rüya sahibinin kaybolmasına veya mülkünün değişmesi anlamına gelir. Evet. Böyle rüyamda bir cami şadırvanındayız diyor. Cami şadırvanında olduğumu görüyorum. Abdest alıyorum, şadırvanda böyle oturuyorum, geziyorum. Şadırvanda takıldığımı görüyorum. Yani caminin içinde değil de şadırvan bölümünde olduğumu görüyorum diyor. Bu askerlere işaret eder. Cami şadırvanı asker demektir kardeşlerim. Evet. Rüyamda caminin mihrabını görüyorum diyor. Mihrap. Mihrapta olduğumu görüyorum. Caminin mihrabına böyle yakın olduğumu görüyorum. O kardeşlerim devlet başkanına işarettir ve hayırlı, güzel bir rüyadır kardeşlerim. Rüyada namaz kılmak, o da cami içinde namaz kıldığını görmek, o da kardeşlerim çok güzel, hayırlı ve mutlu edici haberlere işaret. Allah-u Teala'nın yolunda olduğunuza işaret sevgili kardeşlerim. Caminin müezzinini görmek, şehrin sözü dinlenip kabul edilen yöneticilerine işarettir. İtaat edilen, halkı böyle hidayete davet eden, duasına inanılır alimlere işarettir sevgili kardeşlerim. Duas, duasına inanılır alim, o da çok önemli ya. <laughs> Evet. Allah'ım öyle alimlere bizi denk getirsin. Öyle alimlerin sohbet halkalarında bulunmayı nasip etsin. Caminin kapılarını görmek, şehrin işçileri, bekçileri, polisleri, emniyet mensuplarını kardeşlerim ifade ve işaret eder. Bu zikrolunan şeylere iyilik ve kötülükten kavuşan şeyin tabiri onun işaret ettiğine aittir kardeşlerim.
Rüyada kendisini bir caminin avlusunda görmek. Bir caminin avlusundayım hocam diyor. O da güzel bir işe imza atıp itibarınızın artacağına, herkes tarafından daha fazla değer gören biri olacağınıza ve rahat bir hayata sahip olacağınıza işaret eder. Hocam diyor ben rüyamda caminin avlusunda beklediğimi görüyorum. Bu da kardeşlerim birçok kimsenin asla yapamam deyip böyle cesaret edemediği bir işe kalkışacağınızı ve efendim azminiz sayesinde bu işten büyük kar sağlayarak yüksek gelir elde edeceğinizi kardeşlerim işaret eder. Rüyamda diyor caminin yıkıldığını görüyorum. Bu da kardeşlerim hayırlı olmayan bir rüyadır. Ailenizde tartışacak, ailenizde yaşanacak böyle tartışmalar sonucu Allah muhafaza etsin, Allah'ım uzak etsin, evliliğinizin zedeleneceğine işarettir hocam. İş hayatınızda itibarınızın sarsılacağına işarettir. Maddi açıdan ağır bedeller ödeyeceğinize, canınızın sıkılacağı hadiseler yaşanacağına kardeşlerim işaret eder. Rüyada caminin yıkıldığını görmek şanssızlık, talihsizlik olarak kardeşlerim tabir edilir. Rüyada bir caminin içinde kendimi görüyorum hocam diyor. O da işlediğiniz bir günah yüzünden pişmanlık duyacağınızı ve Allah-u Teala'dan af dileyeceğinizi kardeşlerim ifade eder. Hocam diyor ben rüyamda cami yaptırdığımı görüyorum. Allah Allah. Rüyada cami yaptırdığını görmek gerçek hayatta hayırlı bir işe vesile olacağınıza kardeşlerim işaret eder. Rüyamda hocam diyor camide öldüğümü görüyorum. Camide vefat ettiğimi gördüm diyor. Rüyada camide öldüğünü görmek kardeşlerim o ne demektir? Oldukça hayır getiren bir rüya olarak tabir edilir ki Rabbi Teala katında günahlarınızdan inşallah temizlenmiş olacağınızı, sevilen, örnek alınan bir kul olacağınızı, alimlerin ve ulemanın sohbetine katılacağınızı işaret etmektedir. Allah'ım hayırlara çıkarsın inşallah. Sizler de kardeşlerim gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız inşallah bize yazın. O rüyaların yorum kısmını ekleyin. Rüyaların tabirini de sizlerle paylaşırız. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın can kardeşlerim.